Evet dostlar, heyecan dorukta, gün gün saydık. on beş Eylül dedik. Birinci grubu tamamen kapattık. Büyük gün, büyük final. Aslında finalin ilk dersi on beş Eylül'de gerçekleşecek. Yani bugün akşam yirmide arkadaşlar. Adalet Bakanlığı Görevde Yükselme Sınavı'nın ikinci online hazırlık kampı. Büyük bir kamp. P D F paylaşımları, özel WhatsApp grubu, dersleri en ince detayına kadar anlatım, ders sonunda soru cevap, konu anlatımı tamamen bittikten sonra genel tekrar niteliğinde soru çözümleri de yapacağız. Yani hem konu anlatım, ders sonunda soru cevap, aynı zamanda konuları bitirdikten sonra soru çözümü. Her şey dahil kampın ilk günü bugün başlıyor. Yerini ayırtmayan arkadaşlar varsa acele etsin. Yerler, koltuklar dolmak üzere. Hedefin disiplinli bir şekilde yol almaksa, hedefin eksiksiz çalışmaksa, hedefin o sınavda derece yapmak ise bir an önce yola çıkalım, bir an önce başlayalım. Biz de heyecan dorukta. Sen de bu heyecanı hissedebiliyorsan hocam, akşam yirmide buluşmak üzere. Kendine iyi bak, hoş ol, hoşça kal.